Şimdi bakın ekrana akıl almaz bir dolandırıcılık haberi getireceğiz. Üstelik bu sefer dolandırılanlar kutsal topraklara gitmek isteyen hacı adayları. Kurasız hacca gitmek isteyen 70 aday bir turizm şirketiyle anlaştı. Ama paralarını alan o şirket onları türlü bahanelerle oyalamaya başladı. Dolandırıldıklarını anlayan mağdurlar şimdi şirket sahibinin evi önünde nöbet tutuyor.
للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما.
Bize normalde Haziran 1'inde hacca götürecekti. Kişi başı 8 bin dolar ve pasaportlarım elinde.
Tek istekleri hacca gitmekti ama o da yalan oldu. Hacı olamadıkları gibi paralarını da kaptıran adaylar şimdi Kabe görüntülerini izleyerek avunmaya çalışıyor.
Toplamda ilk başta 90 kişiden bahsediyorduk. Sıkıntı çıkınca 60-70 kişiye düştü.
Kurban Bayramı öncesi 70 hacı adayı kutsal topraklara kurasız gidebilmek için bir turizm şirketine başvurdu. 1 Haziran'da yola çıkmak için anlaştılar ama o şirket türlü bahanelerle yolculuğu erteleyip durdu.
1 Haziran'da gideceklerdi. 1 Haziran'dan bir 15 gün sonraya attılar bizi. Vizeleriniz çıkmadı dediler. Sonra aradan bir hafta geçti. Bir daha bir hafta attılar. Derken zaten bayram geldi.
Bitmeyen mazeretlere sinirlenen hacı adayları birlik olup turizm şirketinden şikayetçi oldu. Şirket sahibi hepsine senet verip şikayetlerini geri aldırdı.
Emniyete gittiğimizde oraya geldi. Kendisi emniyetteyken senet verdi bize ayın 5'ine.
Ancak bayram bitmesine rağmen o senetler bir türlü ödenmedi. Aradıklarında yine türlü bahaneler uyduruluyordu.
Senetleri bankaya verdik. Bir ödeme yapılmadı. Cuma günü görüştüğümüzde bugünle ilgili ödeme yapacağını söyledi. Hala bir ödeme yapmadı. Sabah görüştük. Öğleden sonra ödeyeceğim dedi. Şu anda telefonları açmıyor.
Dolandırıldıklarını anlayan hac adayları ise şirket sahibinin evinin önünde toplanıp nöbet tutmaya başladı.
Buradaki komşularından öğrendiğimiz kadarıyla da eşyalarını toplamış kaçmaya çalışıyor. Şu an mağduruz.
Mağdurların şikayetiyle şirket sahibi bir kez daha gözaltına alındı. Evinin önünde bekleyen hac adayları da Kabe'nin online görüntüsüne bakıp iç geçirmeye devam ediyor.